Gençler herkese merhaba. Bugünkü dersimizde mevsim geçişlerinde gece ve gündüz süresi değişimini inceleyeceğiz. Önce neler öğreneceğimize bir bakalım isterseniz. Gün dönümlerini hatırlayacağız. Gece gündüz süresi değişimini inceleyeceğiz. Ve son olarak da örnek sorular çözüp konumuzu bitireceğiz. Başlayalım isterseniz. Değerli arkadaşlar, daha önceki dersimizde yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihinin gün dönümü olduğundan bahsetmiştik. Hatırlarsanız yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre için en uzun gündüz yaşanıyordu. Güney Yarımküre içinse en uzun gece yaşanıyordu. yirmi bir Aralık tarihine geldiğimiz zaman ise Kuzey Yarımküre için en uzun gece, Güney Yarımküre içinse en uzun gündüz yaşanıyordu. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle düşünelim. yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre yani biz en uzun gündüzümüzü yaşadık mı? Evet. Peki bundan daha uzun bir gündüz olacak mı? E hayır. E doğal olarak arkadaşlar bundan sonra gündüzler ne yapacak? Kısalacak. E doğal olarak geceler uzamaya başlayacak. Yani kuzeyde geceler uzayacak, gündüzler gittikçe kısalacak. Güney yarımküreye gelelim. Bakın mantığımızı çalıştıralım. En uzun gece yaşandı zaten. E bundan daha uzun bir gece olmayacağına göre bundan sonra geceler kısalırken gündüzler gittikçe ne yapacak? Uzamaya başlayacak. Peki ne oldu? Gündüzler gittikçe uzadı, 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 uzadı ve en uzun gündüze geldi. Burada da geceler gittikçe uzadı, uzadı, uzadı ve en uzun geceye geldi. Artık daha uzun bir gece yok burada. Burada ise daha uzun bir gündüz yok. Şimdi burada yirmi bir Aralık'ta günler tekrar dönüyor. Gün dönümü tekrar oluyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Bakın bundan bakın daha uzun bir gece olmayacağı için kuzey yarımkürede, kuzeyde artık geceler kısalmaya başlıyor. Gündüzler uzamaya başlıyor. Peki güneyde ne oluyor? Güneyde en uzun gündüz yaşandı. Bundan sonra arkadaşlar güneyde geceler uzamaya başlar. Çünkü bundan daha uzun bir gündüz olamaz. Gündüzler gittikçe kısalırken geceler gittikçe ne yapar? Uzamaya başlar. Bakın yirmi bir Haziran tarihine geldiğimizde yine gün dönüyor ve tekrar bu döngü sürekli devam ediyor arkadaşlar sene boyunca. Şimdi isterseniz daha detaylı bir şekilde bakalım. İki şekilde. En uzun gündüz, en kısa gece dedik. Burası için ne dedik? En kısa gündüz, en uzun gece. Peki yirmi üç Eylül tarihinde ne oluyor? yirmi üç Eylül tarihinde arkadaşlar bütün dünyada gece ve gündüz süresi birbirine eşitleniyor. Peki burada ne demiştik? Bakın buraya yaz olduğuna göre, ışığı dik aldığına göre en uzun gündüz, en kısa gece. Burada ise eğik aldığı için en kısa gündüz, en uzun gece oluyor. yirmi bir Mart'la unutmayın yirmi üç Eylül tarihlerinde gece ve gündüz birbirine eşit.
Şimdi ben burada çok detaylı bir e, ayrıntı vereceğim size. Çünkü sorularda çok önemli bu. Eğer ki zaten bunu kavrarsanız arkadaşlar çözemeyeceğiniz soru yok. Öyle söyleyeyim size. Peki nasıl olacak? Şimdi yirmi bir Haziran'a bakalım. Grafik olarak vereceğim şimdi. yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz, en kısa gece var. Güney Yarımküre'de ise en uzun gece, en kısa gündüz var. Grafik olarak bu şekilde. Peki bu tarihten itibaren yaza girdik biz. Bakın Kuzey Yarımküre olarak biz yaza girdik. Fakat en uzun gündüzümüzü yaşadığımız için bundan daha uzun bir gündüz olamaz. Gündüzler gittikçe kısalacak. Bakın gündüzü kısalttık. Gece biraz uzadı mı? Evet. Ama unutmayın, bakın burası önemli işte. En önemli yer burası. Hala gündüzler geceden daha fazla. Yani gündüz öne geçmedi. Hala şey gece öne geçmedi. Hala gündüzler daha fazla. Peki burada ne oldu? Burada ise geceler gittikçe kısalırken günler uzayacak. Bakın gece kısaldı, gün uzadı. Ama hala dikkat ederseniz geceler daha fazla. Peki ne oldu yirmi üç Eylül'e geldiğimizde? Bakın gece ve gündüz birbirine eşitlendi. Bu kısalırken bu uzadı ve bir süre sonra birbirine ne yaptı? Eşitlendi. Peki devamında ne olacak? Bakın dikkat ettiniz mi? Günler hala kısalmaya devam ediyor. Peki günler artık dikkat edin, gündüzler dikkat ettik mi? Geceler öne geçti. Çünkü sonbahardan sonra yani yirmi üç Eylül'den sonra artık geceler daha uzunken gündüzler daha kısa oluyor bizim için. E peki e, Güney Yarımküre'de bu ne oluyor? Bakın bu sefer de bakın dikkat ettiniz mi? Gündüzler öne geçiyor, geceler kısalıyor. Yani burası önemli arkadaşlar. Bu ayrıntıyı bula, şey yapabilirseniz, kavrayabilirseniz hiçbir sorun yaşamazsınız bundan sonra. Peki burada şimdi ne oldu? Kuzey Yarımküre için konuşuyorum. Gündüzler bakın kısaldı, kısaldı, kısaldı. Peki ne olacak yirmi bir Aralık tarihine geldiğimiz zaman? En kısa gündüz, en uzun gece olmalı. Peki buraya için gelelim. Bakın burada ne oldu? Gündüzler uzadı, uzadı, uzadı. En uzun gündüz olacak burada. Bakın geceler de gittikçe kısaldığı için en kısa gece olacak. Yani şöyle olması gerekiyor. En uzun gündüz, en kısa gece. Bakın gün sürekli uzadı, gece sürekli kısaldı. Kuzey Yarımküre için bakalım. Bakın gündüz sürekli ne yaptı? Kısaldı. Gece sürekli uzadı arkadaşlar. Peki bu tarihte ne oldu? En uzun artık geceye biz sahibiz. En uzun gündüze de Güney Yarımküre sahip. Bakın bizim daha uzun bir gecemiz olamaz. Doğal olarak arkadaşlar yirmi bir Aralık'tan sonra bizim gecemiz gittikçe kısalmaya başlıyor. Bakın gece kısalıyor, gündüzler uzuyor. Ama hala unutmayın kış aylarında her zaman geceler daha uzundur gündüzden. Bak kısalıyordur ama hala geceler gündüzlerden daha uzundur. Güney yarımkürede ise bakın günler kısalmaya başladı gündüzler. Ama hala dikkat ederseniz gündüzler gecelerden daha fazla. Peki ne oluyor? yirmi bir Mart'a geliyoruz. yirmi bir Mart tarihine geldiğimiz zaman bunlar birbirini eşitliyor. Yani gece ve gündüz süresi birbirini eşitliyor.
Ve arkadaşlar bu sefer dikkat ederseniz bakın kuzey yarımküre için konuşuyorum. Bakın gün gittikçe uzadı. Burada birbirini yakaladılar ve burada bakın öne geçti. Öne geçti. İlkbaharlarda biliyorsunuz ki gündüz süresi gece süresinden daha fazladır. Peki güney yarımkürede ne oldu? Bakın burada dikkat ederseniz arkadaşlar gece uzadı, uzadı. Bakın burada daha da uzun hale geldi. Artık gece süresi gündüz süresinin önüne geçti. Bakın bunu anlayabiliyorsak, bunu kavrayabiliyorsak zaten hiçbir sıkıntı yaşamayız. Peki soru çözelim biraz isterseniz. Ne dedik? Sorumuz, sorumuz ne? Aşağıdaki şehirlerin gündüz süresi arasındaki ilişki nasıldır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bakıyoruz X, Y, Z ve T şehirleri var. Şimdi ben bu soruyu sorduğumda öğrencilerin genellikle yaptığı şey şu oluyor. İşte ışığın en dik alan bölge hemen diyor hocam diyor işte en uzun gündüz X'te olur diyor. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani en dik alan X doğru ama en uzun gündüz X'te değil. En uzun gündüz nerede biliyor musunuz? Y'de. Neden Y'de? Bakın çok kısa bir şekilde dönüyor burası. Burası ne biliyor musunuz? altı ay boyunca gündüz yaşıyor ya. altı ay boyunca gündüz. Yani güneş gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Hiçbir zaman batmıyor burada. Çünkü düşünün siz burada yaşadığınızı düşünün. Bakın gidiyorsunuz dönüyorsunuz. İyi de tekrar hiç güneşten yani hiç gölgeye girmediniz. Bakın burada yaşadığınızı hayal edin. Burada az da olsa bir gölgeye giriyorsunuz. Peki burada yaşadığınızı hayal edin. Bakın burada gittikçe. En uzun gece bak burada. Demek ki en uzun gündüz şey en kısa gündüz de burada oluyor. Şimdi buraya bakalım bakın. Gündüz çok fazla, gece çok kısa. Yani demek ki arkadaşlar burada en büyük gündüzü biz Y'de görüyoruz. En küçük e, gündüzü de T'de görüyoruz. Bakın aşağı doğru indikçe gece süresi artıyor. Yukarı doğru çıkıldıkça da gündüz süresi artıyor. Yani şöyle hayal edin. E, bura altı ay boyunca gündüz değil mi? Evet. E ben gündüze yaklaştıkça gündüz sürem artar. Yani Y büyüktür X'ten, X büyüktür Z'den, Z de büyüktür T'den olması gerekiyor. Bakın aslında şu şekilde biliyor musunuz? Yani şurada olduğunuzu hayal edin. Bakın. Şöyle dönüyor. altı ay boyunca gündüz. E buraya ben yaklaştıkça gündüz süresi uzar. Uzaklaştıkça da gece süresi uzar. Hemen bir tane daha örnek çözelim. Bakın dikkat edin. En dik düşen yer en uzun gündüzü yaşar diye bir kaide yok arkadaşlar. Şimdi ben buraya baktığım zaman güneş ışığının ekvatorun dik olarak aldığını görüyorum. Ekvator dik alıyorsa arkadaşlar bu bir ekinokstur. Ekinoksa, evet, ekinoksa nedir? Dünyanın her yerinde yer nere olursa olsun. Yani ister burası olsun, ister burası, ister burası, nere olursa olsun. Güney kuzey fark etmez. Dünyanın her yerinde on iki saat gece vardır. on iki saatte gündüz vardır. Bakın bu çok güzel bir çeldiricidir. Sorularda böyle patır kütür öğrencileri düşürür. Yani buraya dikkat edelim. Bu bir ekinokstur. Ekinoks tarihlerinde ekvatora dik olarak düşer ve dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi birbirine eşittir.
Yani X eşittir Y, Y eşittir Z olmalı. Gündüz süresi on iki, on iki, on iki arkadaşlar. Peki devam edelim. Yani aslında şu şekilde. Bu şekilde. Peki. Şimdi bakın burada önemli bir nokta var. Tarih ne olursa olsun arkadaşlar. Tarih ne olursa olsun çok dikkat edilmesi gereken bir ayrıntı. Tarih ne olursa olsun ekvatorda gece ve gündüz süreleri yıl boyunca eşittir. Yani ekvator çizgisinde örnek veriyorum. Yani tarih ne olsun? İşte Ağustos olsun. İşte ya da Aralık olsun ya da Temmuz olsun, Ağustos fark etmiyor. Yani bakın e, gün dönümlerinde ya, ya da ekinoks tarihlerinde bile bu tarihte mesela yirmi bir Haziran tarihinde bile ekvatorda on iki saat gece on iki saat gündüz var. Yani hiç fark etmiyor. E, bunu, buna çok dikkat edin. Ekvatordaki bir noktada daima gece ve gündüz süresi tarihten bağımsız olarak birbirine eşittir. E, o yani on iki saat gece var, on iki saatte gündüz var arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz var. Burası çok güzel bir soru bu. yirmi bir Haziran tarihinden yirmi bir Aralık tarihine doğru giderken, yani tarih yirmi bir Haziran yirmi bir Aralık tarihine doğru giderken aşağıdaki şehirlerde ölçülen gündüz süreleri nasıl değişir diye soruyorum. Şimdi şöyle düşünün. yirmi bir Haziran tarihinde ışık yengece dik olarak düşmüyor mu? Evet. Şimdi bize neyi istiyor? Gündüz süreleri nasıl değişir diyor. Şimdi burada şöyle düşünün. Arkadaşlar buraya dik olarak düşüyorsa bura düşünün kuzey yarımküre o zaman altı ay boyunca ne oluyor? Gündüz oluyor. Yani bakın yukarı doğru gittikçe gündüz süresi artıyor demektir bu. O zaman X'teki gündüz süresi şu anda nasıl? En uzun süre. Ama ne diyor bana? yirmi bir Aralık tarihine doğru giderken. Şimdi yirmi bir Aralık tarihine doğru giderseniz bu sefer nereye düşer? E, dikkat ederseniz bu sefer de oğlağa dik düşer. Peki o zaman burada ne olur? En uzun gece olur. Yani demek ki bakın gün süresi, gündüz süresi gittikçe ne yapacak? Kısalacak. Gittikçe kısalacak. Ben bunu çıkardım. Demek X'te gündüz süresi gittikçe ne yapacak? Kısalacak. Peki Y'ye gelelim. Bakın Y güzel bir çeldirici. Y tam ekvator üstünde. Y tam ekvator üstünde olduğu için tarih ne olursa olsun arkadaşlar on iki saat gece vardır, on iki saat gündüz vardır. Yani yıl boyunca arkadaşlar gece ve gündüz süresi Y'de değişmez. Peki Z'de ne olur? Z'de arkadaşlar bakın gittikçe dik olma durumu bu tarafa doğru geliyor. Yani bu taraf yaza giriyor. Yani Z'deki gün süresi gittikçe ne yapıyor demektir? Artıyor demektir. Z'deki gündüz süresi gittikçe artıyor, gece süresi gittikçe kısalıyor arkadaşlar. Yani teker teker yorumlarsak bu şekilde bir şey söyleyebiliriz. Güzel bir sorudur. Çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.